yetmiş altıncı sorumuz bir fiil sorusuyla devam ediyoruz. Bilim insanları gene ne yapmışlar? Bir sensör geliştirmişler ki bu sensör burada aslında bir gizli relative clause başlıyor gibi. Which is ki olan bir sensör, ne olan? Bir vitamin hapı büyüklüğünde, küçücük yani, ki gene relative clause'a devam ediyorum tanımıma. Hasta tarafından kolayca yutuluyor. Süper, harika. Which gene <laughs> bir üçüncü relative clause gelsin ve de bu hasta tarafından kolayca yutulan sensörümüz if proved, gene burada da bir kısaltma var. If it is proved şeklinde pasif olduğu için böyle açalım. Eğer ki güvenli bir şekilde, güvenilir bir şekilde işe yaradığı, yani bu yöntemin çalıştığı eğer ispatlanırsa ne olarak bir tanı, tanılarda kullanılan bir araç olarak işimize yarayacağı ispat edilirse, yani her şey yolunda gider süper olursa bu yapabilir. Ne yapabilir? Unpleasant. Şimdi işte burası önemli. Sevimsiz, nahoş olan bu endoskopi görüntüleme testlerini gelecekte yeryüzünden kaldırabilir, ortadan kaldırabilir. Eğer bu güzelim şey tutarsa bu sevimsizlikten bizi kurtaracak ya da bu sevimsizliği ortadan kaldıracak gibi bir analizi yapmak zorundayız. Hep dediğim gibi hikayenin içinde boğulma, benim yaptığım kadar ayrıntılı belki işin içine girme ama sonuçta yeni bir gelişme var. Ve bu gelişme gelecekte bu sevimsizi ne yapabilir? Ne yapabilir? Ortadan kaldıracak. Remove gibi, eliminate gibi bir şey bekleyerek şıklara geçiyorum. Belki tam birebir beklentim bulamasam da hmm, mantıklı. Replace etmek. Neydi? Bir şeyin yerini almaktı. Bir şeyle bir şeyi replace ediyorduk. Dolayısıyla ben geleceğim. Senden daha kolay bir yöntemim. O yüzden sen de sevimsiz bir yöntem olunca seni çöpe atıp senin yerine ben geleceğim demiş oldu. Umarız bu analizi yapıp doğru cevap olarak seçebilmişizdir. Trigger tetiklemekti, harekete geçirmek, uyarmaktı. Bu sevimsizliği uyaracak. Niye? Reveal, bilim insanları yapardı bir şeyleri ortaya çıkarmak, gün yüzüne çıkarmak, ifşa etmek gibiydi. Yapılan araştırmalar reveal etti ki diyorduk. İyi de bu gün yüzüne çıkacak bir şey değil. Pretend tek başına değil, ne olur as if'le alın diyordum. Pretend as if, pretend as if, pretend as if. Adam sağlıklı ama geliyor bana hastaymış gibi rol yapıyor. Pretend, rol yapmak gibi davranmak dediğimiz ifade. E hocam ben bunu ne bileyim ya, prevent zannettim seçtim diyenler. Sen öyle zannet diye zaten buraya yazmış bunu sevgili soru yazarı ve tanırım kendisini, bir daha yapacak, bu tuzağı hazırlayacak sana, lütfen düşme. Prevent önlemek, pretend as if bu mış gibi yapmak. Cultivate de agriculture'dan gelen, kafan karışsın diye herhalde buraya yazılmış, bir şeyleri ne yapmaktı? Ekip biçmek, bir ürün yetiştirmek, kültive, kültivasyon, yani o kültür kısmı zaten o oradan çağrışsın diyorduk. E bu da tabii ki bu sevimsizliği e, ekip biçecek demedik. Bu sevimsizliğin yerini alacak bir yöntem geliştirdi. Umarız zaten doğru yaptığım bir soru olmuştur. Yanlışsa da alacağımızı alabilmişizdir diyelim. Hadi bakalım bir sonraki soruda görüşmek üzere.
Evet, sorumuzun çözümünü gerçekleştirelim. İnsanlar alışkınmış. Şu used to meselesinde kafanda bir karışıklık varsa onu da gider isteriz sevgili hocam sınava girmeden. Şöyle küçük bir notla hemen aktaralım. Evet, haklısın. Used to tek başına gördüğümüzde, yani özneden sonra used to kullanıldığında eski alışkanlıkları bize söylüyordu. Yapardım, ederdim, olurdu şeklinde. Klasik örnektir bu da neydi? I used to smoke a lot. Çok şükür bıraktım ama eskiden çok sigara içerdim diyordu cümlemiz. Ama bir de bunu iki farklı şekilde de görebiliyorduk. Birisi get fiiliyleydi. Zaten get fiilini genelde get gede diye okuyun diyordum. Bir duruma gitgide alışıyor olma anlamı katıyordu get used to. Am is are'la birlikte used to'yu kullanırsak da yine burada da geçmişe dair bir yorum yoktu. Am is are işin içindeyse zaten günümüz present'a dair bir şeyler söylüyordum. Ben bu duruma alışkınım. Bende bu hal var şeklinde de açıklama yapıyordu bize bu ifade. Eh, örnekleri de şöyle bir derleyip toplamıştım. Bir gün gelecek emekli olduğumda diyeceğim ki I used to teach English. Ben eskiden İngilizce öğretirdim. Bak burada am is are yok, get yok, bu bildiğin used to. Ama I am used to teaching English diyen birisi ne diyordur? Oo evet, ben İngilizce öğretmeye alışkınım. Yani bu hal, bu am is are durumu bende mevcut diyor. I'm getting used to dediğimizde de gitgide alışıyorum. Daha yeni mezun oldum da gitgide alışıyorum anlamı katıyordu. Hop geri geldik. İnsanlar da eskiden içerdi diyenlerdensen onu artık değiştirmiş olalım. İnsanlar alışkındır. Ne yapmaya? Kahve içmeye. Ne için kahve içer insanlar? Alertness'ını. Bunda da yine uyaracağım, kusura bakma. Less'la hala karıştıranlar varsa yapmayın ne olur. Olumsuzluk katan son ekimiz less ekiydi. Klasik örneğimizde neydi? Homeless people. Nasıl insanlar? Evsiz. Bu ise ne yapıyordu? Lık, lük, lik şeklinde isim yapma işini üstlenmişti. Dolayısıyla da alert birisi neydi? Uyanıktı. Alertness da işte uyanıklılık diyebiliriz. Hazır oluş, dikkatli oluş hali diyebiliriz. Kahve de bizim dikkatimizi ne yapar? Soru bu. Temel olarak kahve bizim dikkatimizi tabii ki artırır deyip gözü kapalı seçilecek bir cevaptı. Install bilgisayar sistemlerinde neydi? Kurmaktı ya da bir tesisat kurmak. Su tesisatı, kalorifer tesisatı falan. Onları kurmak için kullanıyorduk. Kahve dikkatimizi kurmaz. Gitti. Expose bir şeyleri bir şeylere ne yapmak? Maruz bırakmak diyorduk. Kahve maruz bırakmak için içiliyor. Dikkate maruz bırakmak için biraz zorlama oluyor. Assign, işin içinde sign vardı, yani imza vardı. Müdür de ne yaptı? Benim görev kağıdımı imzaladı. Beni bu göreve atadı, tayin etti gibisinden bir anlam vardı. Birine bir ödev, görev, sorumluluk tahsis etmek ya da birine bir işe atamak gibi bir anlamda kullanıyoruz. Yine bu da dikkatimizi atar anlamlı olmadı. Monitor'da bilgisayarın monitörü ne işe yarıyordu? Bizim bilgisayarda ne olup ne gittiğini izlememize yarıyordu. Bu da işte izlemek, takip etmek ya da böyle gözlemek gibi bir anlamda kullanılır. İşimize yarayabilir, almakta fayda var diyelim. Bu şekilde tamamlamış olalım. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.
Evet, adjective sorumuza bakalım buyurun. Cam kendine bir sıfat arıyor. Ben neyim diyor. Isıya yani işte sıcaklığa, kimyasallara ve de mekanik strese neyimdir ben cam olarak? Bunlara karşı sanki böyle bir sağlam, dayanıklı gibi bir hava esecek duruyor. Hadi devamından da yine bir beslenelim. Can even be made. Hatta ve hatta yapılabilir bile, ne yapılabilir? Bulletproof. Henüz almadıysak alalım sevgili hocam. Normalde biz ne diye sayıyorduk? Proof, evidence, evidence, proof. Bir şeylerin neydi? Kanıtıydı, deliliydi, ispatıydı. Ama böyle sıra dışı bir kullanımı var proof'un, dayanıklı, geçirmez gibi bir anlam katıyordu. En klasik gördüğümüz yerde neydi? Saatlerdeki o waterproof yani su geçirmez meselesiydi. Aynı şekilde bazen fireproof diye görebiliriz. Yanmaz malzemeler için yangın geçirmez gibi bir mantık kullanmışlar. Bulletproof da kurşun geçirmez. Devam. Almadıysak, duymadıysak duymuş almış olalım lütfen. Eh buradan da beslenince ya demek ki cam sağlam arkadaş diyeceğim. Bunlara karşı nedir cam? Consistent. Bu neydi ya? Consist normalde den oluşmak, meydana gelmekti ama bu bir tuzaktı. Bu burada düşme diyordu hoca, uyanık ol diyordu. Şu üçlüyü muhakkak almış ol diyordu. Insistent, persistent, consistent. Sayarken bu üçünü alt alta say. Ben bir işte insist ediyorsam ne yapıyordum? Israrcıydım. Insistent da ısrarcı. Persist ediyorsam sebat ediyorumdur, pes etmiyorumdur, ısrar ediyorumdur. Persistent'ta da yine ısrarcı ama hastalık için falan da geçmek bilmeyen gibi bir anlam katmıştık. E consistent'ta da ne yapalım diyorduk işte, sen bir işi ısrarla yapıyorsan, tüm şartlarda aynı şekilde yapıyorsan tutarlısındır, istikrarlısındır. Kendine sık sık dediğim gibi bu üçlüyü hatırlat. Aman ha bunu karıştırma, o bizim C O grubundaki oluşmak, den meydana gelmek diyen consist kelimesiyle bu başka bir mevzuydu. Insistent, persistent, consistent. John siste bile tutarlı. Bazı arkadaşlara böyle <laughs> iğrenç bir şekilde vermiştim zamanında. John helal olsun be, o kadar iyi bir oyuncu ki sisli havada bile çok ne yapalım güzel, istikrarlı, isabetli atışlar yapabiliyor. John siste bile tutarlı dedik. İyi de cam ısıya tutarlıdır, anlamsız. Applicable to şimdilik dursun, bir şeylerin bir şeyler içinde geçerli olması, uygulanabilir olması anlamı katıyordur. Başka bir gün uzun uzadıya buna da zaman ayırırız. Ignorant, her şeyi ignore ede ede, dünyada ne oluyor ne bitiyor göz ardı ede ede sonunda sen de ne oldun diyorduk. Ignorant oldun. Cahil, bilgisiz kaldın gibisinden. İyi de cam öznesine ignorant yakışır mı? Yakışmaz, gitti. Essential, resistance, frekansı yüksek. İki tane ifadem kaldı. Essential şeyler bizim için neydi? En güzel karşılığıyla elzem diyorduk. O neydi? Gerekliydi, temeldi. Cam kimyasallara temeldir, mekanik strese gereklidir mi? Yoksa evet, resistant to something, bir şeylerin bir şeylere karşı olması, dirençli olmasıydı. Zaten fiil resist'ti. Resistance, resistance diye bir meselemiz vardır ya, su ısıtırken falan o işte makinenin rezistansı, o kireçlenen kısmı, oradan da hatırlansın istediğimiz vücudun hastalıklara karşı direnmesi ya da bir malzemenin, bir maddenin bunlara karşı sağlam durması, dirençli olması anlamında kullanılan bir sıfatı.
Almışızdır umarım, rahatlıkla çözdüğümüz bir soru olmuştur. Hadi bakalım, bu şekilde tamamlamış olalım. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Haydi buyurun, zarf sorumuzun çözümünü gerçekleştirelim. Arkeologlar ne yapıyorlarmış? Employ. Normalde employ istihdam etmek, işe almak anlamındaydı. Somebody ile birlikte görürsek yanında, yani birileriyle görürsek evet, o anlamdadır. Ama something, bir şeylerle görüyorsak orada artık doğrudan use fiili gibi bir şeyleri kullanmak anlamındadır. Eh burada da metot, yöntemle birlikte gördüğümüze göre doğrudan kullanmak diyeceğiz. Arkeologlar kullanırlar, faydalanırlar neyden? Çeşitli işte tarihlendirme yöntemlerinden. Neye bunu uygularlar, kullanırlar? İşte nesnelere. Ne için peki? Hangi amaçla bunu yaparlar? Determine, saptamak, belirlemek için onların asıl gerçek yaşlarını ya da onları situate, yani işte koymak, yerleştirmek, neye koymak için? Bir kronolojik sıraya koymak için. Nasıl koymak için? Ne şekilde yerleştirmek için bunu yaparlar. E bu tarz bilim cümlelerinde hep dediğimiz gibi zihnimiz olumsuz tarafa, eksi tarafa değil, hani ya nötr ya da artı tarafa kaysın diyorduk. E şimdi arkeologlar bu yöntemleri olumsuz bir amaç için kullanıyor olabilir mi? Hayır. O yüzden olumlu bir beklentiyle şıklara geçtiğimde A seçeneği direkt gidecek zaten. Neydi desperate? Hopeless'tı. Yani umutsuz, çaresizdi. Zarf olarak desperately ise badly gibiydi. Yani çok fena bir şeylere ihtiyaç duymak için özellikle kullanıyorduk. I'm desperately in need of you diye yalvarıyordu. Ne olur geri dön, sana çok fena ihtiyacım var gibisinden. De burada öyle umutsuzca, çaresizce yapılan bir işimiz yok, gitti. Verslik varsa terslik var diye kulağımıza yer etsin diyordum. Adverse özellikle de effect'le birlikte görüyorduk. Neydi? Olumsuz etki, ters etki gibiydi. Adversely olan işler de ters bir şekilde, kötü, olumsuz bir şekilde oluyordur. Yine olumsuza gerek yok, yolladık. Scarcely'miz yine bizim oldukça önemli bir grubun devamıydı. Hardly, barely, rarely, scarcely ve de sparsely gördüğümüzde, duyduğumuzda bilin ki orada bir olumsuz yapma vardı. Hemen hemen hiç, nadiren, zar zor, güç bela yapılan işlerdi. Yine ortada öyle bir olumsuza gidecek durumumuz yok. Suspect fiilimiz neydi? Şüphe etmekti. Suspect de şüpheli, e, şüphe duyduğumuz kişilerdi. Suspiciously yapılan işte şüphe duyulan bir şekilde, kuşkulu bir şekilde, yani yine bir nevi olumsuza kayan bir tarafı var. Sırf o artı eksi görüntüsünden geriye tek bir seçenek kalıyordu. Neydi bu da? Bilimin en sevdiği mesele doğruluk meselesiydi. İçine correct kaçmış kelime diye verdiğimiz accurate'i umarım zaten hatırlamış, rahatlıkla seçebilmişsinizdir. Dolayısıyla arkeologlar, bu bilim insanları bu yöntemleri niye kullanıyorlar? Hem asıl burada da bak actual, accurate gibi, correct gibi bir hava estiriyor zaten. Asıl gerçek yaşlarını saptayalım ya da onları doğru bir şekilde kronolojik sıraya koyalım diye bu yöntemleri kullanıyorlar dedi. Umarız zorlamadan çözdüğünüz bir soru olmuştur diyelim. Bu şekilde tamamlayalım. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.
Evet, sıfat sorumuza bakalım. In ancient times, antik zamanlara bir gidelim. Kakao bir şeyleri ya da bir şeyleri, bildiğimiz kakao değil mi bu ya? Ha, kakao bir şeyleri kullanılıyormuş. Ne olarak kullanılıyormuş? A form of currency. Bilmiyorsan da aman ha, alıver hocam, neydi? Kur dediğimiz kelimeden belki çağrışım yapabilir diyordum. Para, parayla ilgili mevzular, yani para birimi gibi algılıyorduk. Dolayısıyla da bizim kakao bir şeyleri, kakao çekirdekleri herhalde ne yapılırdı? Bir para birimi olarak kullanılırdı. Hem bunun için hem de bunun için işte kullanılırdı falan diyeceksin herhalde. Neymiş o aralara da yine bakalım istersen. Hem everyday items, yani her gün kullanılan eşyaların, ürünlerin diyelim satın alımı için, hem de işte krala ödenen bir para mı varmış falan, onun ödenmesi için yaygınlığı kullanılıyordu vesaire gibi bir hava esmesini bekleyeceğim. Excessive'e kaçmayın. Ne yaparsanız yapın haddinizi aşmayın diyorduk. Neydi bu? Aşırı fazlaydı. Zıttında da moderate diyorduk değil mi? Yapmasan iyi ama yapıyorsan da nasıl yap bu işi? Moderately yap. Yani makul ölçülerde yaptı. E dolayısıyla hem bunun için hem bunun için aşırıydı. Niye olumsuza gittin ki, bir nevi aşırıya kaçtın ki? Gerek yok. Redundant'ımız bizim gereksiz, lüzumsuz kelimemizdi. Anlamı gibi kendi de gereksizdi. Pek fazla, pek değil, hatta hiç cevap görmedik ama şıklarda çokça geçerdi. O yüzden bil. Her ne kadar gereksiz olsa da. Hazardous bizim dangerous'a karşılık geliyordu. Tehlikeliydi. E tehlikeliyse niye kullanılıyordu gibi bir soru gelir akla. Olumsuza gitmeyelim. Preventable bir durumda işte kaza vesaire olur ya. Önlenebilir durumlar. E peki para birimi önlenebilirdi. Hem bunun için hem bunun için önlenebilirdi. Anlamlı gelmedi. Onun yerine valid güzel olmuyor mu? Oluyor. Neydi bu? Geçerli. Yani bir nevi kullanılabilir gibi bir anlamda. Kredi kartın varsa bazılarının üzerinde İngilizce yazanların üzerinde görülen ifadeydi. Hangi tarihe kadar geçerlidir? Örneğin işte iki bin yirmi dördün on ikinci ayına kadar geçerliymiş benim kartım, validmiş şeklinde. E, bu da bilimle uğraşacağımız bu sınavda, teorilerden falan bahsedeceğimiz bu sınavda işe yarayacak sıfatlardan biridir. Henüz alınmamışsa alınsın isteriz. Toparlayacak olursak antik zamanlara gittik. Kakao çekirdekleri ne yapılıyordu? Hem bu işler için hem de bu işler için geçerli olacak şekilde kullanılan bir para birimiydi demiş oldu. Aldık, alacağımızı umarım. Bu şekilde tamamladık. Hadi bakalım, bir sonrakinde görüşmek üzere.